Oh yeah, hoş geldin. Kafayı yemişsin. Arkadaşlar şimşek Pegasus çekilişi var. Hepiniz hoş geldiniz. Şimşek Pegasus çekilişi. Tabii ki. Şimşek Pegasus, başka ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Evet, Şimşek Pegasus. Bebek Şimşek Pega Sus Ç Ki Liş I. Evet. Bakın, bebek Şimşek Pegasus. Katılıyorum, oh yeah. Evet ama arkadaşlar daha değil. Herkesi toplayalım ondan sonra. Yani böyle herkes bir chatte toplansın, böyle böyle mıncıralım, şey yapalım, ondan sonra gelsin. Şartları söyleyeceğim şimdi. Tabii tabii. Arkadaşlar yeni gelenler, Şimşek Pegasus çekilişimiz var. Teşekkürler. Oh yeah. Yani kötü olmuş. Oh, tamam. Ornitornrek yok. Ben timsah değil. <laughs> Ya oh yeah, oh yeah, oh yeah. Katılıyorum, oh yeah. Ya teşekkür ederim. Yani kötü olmuş. Aşka abla başka bir çekiliş olur. Tabii ki, tabii ki olacak. Tabii ki başka da bir çekiliş olacak. Oye çekilişi yap, oye. Başka Şimşek Pegasus çekilişi yapacağım. Sonra bir tane daha çekilişi yapacağım arkadaşlar. Tabii ki. Tabii ki yapacağım. Ben yapmaz olur muyum ha? Olur muyum hiç? Yapacağım tabii ki. Tabii ki canlı yayında olacak. Şimdi yapacağım arkadaşlar. Yok bebek Şimşek Pegasus çekilişi yapacağım. Bebek Şimşek Pegasus. Gördüğünüz gibi Şimşek Pegasus'umuz burada. Bebek.
Bunun çekilişini yapacağım. Hem de burada canlı yayında şu anda bu yerde oturduğumuz, dans ettiğimiz bu yerde yapacağım. Gerçekten mi? Komik kedisine kulaklık. Kralsın oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ne oluyor, ne oluyor, oh yeah diyor herkes. Arkadaşlar chat'i oh yeah ile doldursanıza. Chat'i oh yeah ile doldursanıza. Oh yeah. <laughs> Evet arkadaşlar, başlayalım çekilişe. Ev adresimi de vereyim, ister misin? 50 TL play ne ya? Evet arkadaşlar, şimdi o zaman Şimşek Pegasus çekilişini yapacağım. İstiyor musunuz? Neyse. Tabii ki. Abla bende var yeşil dondurma diyor. Hı, tamam. Senin adına sevindim. Evet, şimdi çekilişe başlayacağım arkadaşlar. Çarkımıza girelim. Arkadaşlar bu arada çekilişimizin de şartları var. Bebek Şimşek Pegasus çekilişi. Canlı yayınıma like atmak, kanalıma abone olup bildirimleri açmak ve beni Yuni'den takip etmek. Yuni adım İstanbul PKX'e 84 12 85. Beni oradan takip edip canlı yayınıma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açıp çekilişin kazananı olabilirsiniz. Ha, bir de son videoma like atıp gelmeniz lazım. Like atın ve yorum atın gelin. Hemen arkadaşlar. Çekilişe katılanlar. Son videoma like atıp yorum atıp gelin. Çekilişe katılanlar. Şimşek Pegasus çekilişi. Şartlar: kanalıma abone olup bildirimleri açmak. Canlı yayınıma like atmak. Yuni'den takip etmek. İstanbul PKS 84 12 85 oradan edebilirsiniz. Ve son videoma yorum atıp like atmak. Bu kadar şey basit yaparak sizler de katılabilirsiniz. Bebek Şimşek Pegasus çekilişi. Çekilişi. Evet, Bebek Şimşek Pegasus çekilişi arkadaşlar. Pınar Uludağ, sen bana üye mi oldun?
Evet arkadaşlar, şimdi hepinizi alacağım çekilişe. Adınız, kodunuz. X X Kitty X X 62 56 X X Kitty, dur. X X 62 56. O Y. O Y'lere ne oluyor? Dililoy, dililoy des. Ha tamam. Kitty. Doğru yazdım değil mi? Herhalde, yoksa bir şey der yani. X Dela 40 64 57 79 X Dela 60 O Y. Dur, senin kodunu unuttum. Elif Mina 915. Elif Mina 915. Elif Mina 915. Elif Mina 915. Şartlarımız var. Canlı yayınıma like atmak, beni Yoni'den takip etmek, son shorts videoma like atıp o son shorts videoma yorum atmak, bu kadar basit. Ve beni Yoni'den takip edip abone olup bildirimleri açmak, bu kadar basit. Arkadaşlar Yoni'den takip edebilirsiniz ve Yoni adım İstanbul PK XD'de 84 12 85. Bütün bu buraya adını yazdıranlar lütfen arkadaşlar bu şartları yapsınlar. Uğur Aydın, katılmak istemiyorsan, madem bu seni ilgilendirmiyorsa katılma o zaman. XX Naz XX 1464 XX Naz dur. XX XX 10 464 4 464. Dalin X'de okuyamadım.
Arkadaşlar, çekilişimizin şartları var. Bebek Şimşek Pegasus çekilişi. Canlı yayınıma like atmak, kanalıma abone olup bildirimleri açmak, Bebek Şimşek Pegasus çekilişi için canlı yayınıma like atmak, kanalıma abone olup bildirimleri açmak, adınızı kodunuzu yazmak ve arkadaşlar beni Yuni'den takip etmek, adım İstanbul PK XD 84 12 85 ve son videoma like atıp yorum atmak. Bu kadar basit. Bunları yaparak arkadaşlar sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Stitch 930 9 930. Adınızı kodunuzu yazın arkadaşlar bu arada. Keşke 200 like olsak. Hadi herkes ya, beni sevmeyenler <laughs> bile like atsın ya lütfen. Hadi like atın. Atmayanlar bile atsın. Üşenenler bile atsın lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Uy. Seren 71 920 arkadaşlar. Çekilişin şartlarını yapın. Evet, o ye. X X H Dov okuyamadım, bir daha yaz. Arkadaşlar, o kadar çok hızlı yazıyorsunuz ki. Arkadaşlar, bir dakika, canlı yayını kapatıp hemen geliyorum. Hemen bekleyin.